Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini menekşe ve sarı renkle yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Her zaman belirttiğim gibi siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz kendi zevkinize göre renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel, hoş duran bir model oldu yine arkadaşlar. Çimenliğini yeşil yaptım. Siz çimeninde yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın zeminden de yapabilirsiniz. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten güzel duran bir model oldu yine. Şunu da belirttikten sonra ben yapımına geçeceğim. Ara boşluğunu genelde dar tutuyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda da belirtiyorum bunu. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. Sesli bir şekilde çekim yaparak modeli aşama aşama sizlere anlatmak. O yüzden bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Genelde dip dibe yapıyorum modelleri. Bu modeli de gördüğünüz gibi iki motifin arasına dört tane pırpır yerleştirmişim. Siz bu pırpır sayısını çoğalttıkça ara boşluğu genişleyecektir arkadaşlar. Siz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız sayıyı. Size bırakıyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle iki tane zincir çekiyorum. İki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. beş tane zincir çekip üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum aynı yere. Ve bu iki oldu. Yeniden sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve yine iki tane zincir iki kez doladım. Yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve yine üç kez çekiyorum arkadaşlar. Ve beş tane zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yine aynı şekilde iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve yine üç kez çekiyorum. Ve burada bir tane zincir çekip tepesine pırpır yapmıyoruz arkadaşlar.
Ve giriş yaptım hemen yanından. üç tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıp üç tane sık iğne yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir ve iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve yine üç kez çekip kapattım. Ve yine beş tane zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemini kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım arkadaşlar. Ve sıradakine giriş yapıp kapattım. iki tane zincir çektikten sonra yine iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve yine üç kez çekip kapattım arkadaşlar. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve beş tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Pardon, dokuz tane. iki, dört, altı, sekiz olmuş ve bu dokuz oldu. Şimdi sıradaki pırpırı boş bırakıp şurada tepesine herhangi bir işlem yapmamıştık. Sadece bir tane zincir çekip üç tane sık iğne dolgusu yapmıştım. Bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve dokuz tane zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelde iki tane yaprak var. Şimdi ilkini anlatacağım sizlere. Bir kez doladım ve yaptığım yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım. Ve yine önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptığım son trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ardından yine aynı yere ipsiz giriş yapıp sık iğne ile dolgu yapıyorum altı tane. Ve bu altı oldu. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk yaprağı yapmış oldum. Ve şimdi bir, iki, üç tane zincir iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir ve kapattığım trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve on üç tane zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir, yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve şimdi ikinci yaprağı yapacağım. Bir kez doladıktan sonra yine yuvaya giriş yapıyorum. Ve yine iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. İşlem aynı arkadaşlar ve şimdi dört kez çekiyorum.
Tekrardan iki kez doladım, giriş yapıyorum ve yine dört kez çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi beş tane zincir. Yaptığım son trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra yine sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. altı tane ipsiz giriş yapıyorum. Çekip kapatıyorum. Ve tekrardan yuvaya ipsiz giriş yaptım arkadaşlar sık iğne işlemiyle ve bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir. Tığ batıda son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum sık iğne ile ve iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ardından sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. iki zincir, iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıp üç kez çekip kapattım arkadaşlar. Ardından beş tane zincir tepesine bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Yeniden sıradakine giriş yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çimen böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi kolay. Şunu da yaptıktan sonra motifine geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve şöyle on üç tane zincirden oluşan yuva yapmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen içine giriş yapıyorum. Ve ipimi öncelikle sık iğne işlemiyle yuvaya sabitliyorum. Ardından iki tane zincir bir kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Tekrardan bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve yine iki, iki çekip kapattım. yedi tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere doluyorum ve iki kez çekiyorum. yedi tane yapacağız. Ve bu yedi oldu. Tekrardan iki tane zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden iki zincir ve bir kez doladım. Ve tekrardan yedi tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez doluyorum, yuvaya giriş yapıp iki kez çekip kapatıyorum.
Ve bu yedi oldu. iki tane zincir, tekrardan yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra modeli ters çeviriyorum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir, beş tane zincir çekip oluşturduğum bölüme giriş yapıyorum. Ve on bir tane zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Ardından bir, iki, üç ve dört tane zincir bir kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Ve bir, iki, üç zincir bir kez doladım. Yeniden aynı yere giriş yaptım ve yine iki, iki çekip kapattım. Tekrardan dört tane zincir ve yine aynı bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve yine on üç tane zincir çekip devam ediyorum. Ve bu on üç oldu. Ve şimdi tekrardan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sağında ve solunda yedi tane ikili trabzan vardı arkadaşlar. Şimdi bana göre şu anda sol taraftakinin kenarından giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. on üç tane zinciri ve şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve yaptığım on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne işlemiyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bir, iki zincir yeniden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine iki zincir pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. iki tane zincirden oluşan on üç tane pırpır yapacağım. dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. Tekrar saymak istiyorum. Daha önce hazırlamıştım modeli. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki taneymiş arkadaşlar ve bu on bir oldu. Bununla birlikte on iki oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle şurada dört tane zincirden oluşan bölüm vardı arkadaşlar. Şimdi giriş yapıyorum sık iğne ile dört tane zincirden oluşan bölüme ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tekrardan aynı yere giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Buraya da üç tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum.
Ve bu üçüncü oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yine üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde beş tane zincir çekip üç tane pırpır yapacağım. Beşer zincirden oluşan ve üçüncü bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile buraya da aynı şekilde beş tane zincirden oluşan üç pırpır yapıyorum. Ve üç oldu. Ve şimdi ikinci on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne ile. Ardından yine aynı şekilde iki zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. Buraya da yine on iki tane pırpır yapıyorum. iki zincirden oluşan ve bu dokuz oldu. Bu on oldu. on bir ve on iki oldu arkadaşlar. Bir tane zincir çekip tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şunu hemen yakacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şu anda model ütüsüz. Şöyle göstereyim sizlere. Yine de çok güzel duran bir model oldu gördüğünüz gibi. Ben bugün sizlere anlatmak amacıyla bu modeli hazırladım. Bugün sizlere bunu anlattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hoş ve güzel duran bir model oldu. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmaya da yapıyorsanız kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar renklerini. Her zaman dediğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel duran bir model oldu yine arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.